Merhaba hanımlar, Azra ile Oya Aşkı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, yine bugün e, mor yazmamı kullanacağım. E, bu rengi çok seviyorum. Genelde e, sık sık videolarımda kullanıyorum. Ee, yine bugün çok güzel bir model yaptım arkadaşlar. Ee, böyle tasarladım mı diyeyim, uydurdum mu diyeyim bilemedim. Şimdi e, iplerim de bu iki rengi seçtim arkadaşlar. Ee, koyu ve açık rengi. Böyle kullanmak istedim. Alt kısmında da yeşili kullanacağım. Modelimi göstereyim hemen. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şöyle modelimiz. Bilmiyorum daha önce bir yerde gördünüz mü? Ee, yani ben görmedim en azından. Böyle sizler için e, değişik yeni modeller yapmaya çalışıyorum. Çimenimizi yaparak başlayacağız. Başlarken de çimenle başladım arkadaşlar. Şöyle şuradan. Ee, evet, şimdi ara kısmını vererek başlayalım. Evet, tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Tığımı bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Evet, ara kısmımız e, yani çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Şimdi bakacağım kaç tane yaptık. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir.
on iki. Toplamda on dört tane yapacağım arkadaşlar. Zaten iki tanesi şu e, yuva kısmına gidiyor. Ben şu son çimenimi yapmadan şöyle araya bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bu iki çimenin arasını biraz açık olsun istedim. bir, iki, üç, dört zincir aradan girip kapatıyorum. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. Burada da arada bir zincir çekeceğim. Buraya boş bir trabzan yapıyorum ikili. Evet. Şu e, iki çimenimin arasında bir zincir çektim arkadaşlar. Burada da bir zincir çektim. Diğer çimenlerimin arasında zincir çekmedim. E, o şekilde de denedim. Çok böyle esnedi e, oyamız. O yüzden açıldı yani. Evet, şimdi bu kısmı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirip bir e, çimenimi arada bıraktım. İkinci çimenimin tepesine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim ve oyamın düz tarafını çevirdim. Ve yuvanın içine girdim, kapattım. Şimdi buraya e, dört zincir çektim. Oyamı ters çevirip sekiz zincirin içine girdim, kapattım. Burada da on zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirip yuvanın içine girdim, kapattım. Şimdi buraya arkadaşlar beş tane böyle sinek kanadı yapacağız. sekiz zincir, yuvaya girdim, kapattım. dört tane zincir çektim. Oyamı ters çevirip bu sekiz zincirin içine girdim, kapattım. Sonra on tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir ve oyamı düz çevirip yuvanın içine girdim, kapattım.
sekiz zincir yine aynı şekilde yuvanın içine girdim, kapattım. dört zincir, oyamı ters çevirip sekiz zincirin içine girdim, kapattım. on zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir ve oyamı düz çevirip yuvanın içine girdim, kapattım. üç tane yaptık. Kaldı iki tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir girdim, kapattım. dört tane zincir çektim. Oyamı ters çevirip bu sekiz zincirin içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Oyamı düz çevirdim ve yuvanın içine girdim, kapattım. dört tane oldu. Son bir tane kaldı. sekiz zincir yine yuvaya girdim, kapattım. dört zincir, oyamı ters çevirip sekiz zincirin içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir ve oyamı düz çevirip yuvanın içine girdim, kapattım. Sonra e, başlarken e, şurada boş bir trabzan yapmıştım. Onun da arasından girdim. Sık iğne ile kapattım. Sonra tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. dört zincir, aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat. dört zincir, aradan girdim, kapattım. Evet, sonra çimenimizi böyle devam ettiriyoruz arkadaşlar. Ara kısmını veriyoruz. Siz isterseniz bu çimenlerin arasında böyle birer zincir e, çekebilirsiniz arkadaşlar. E, çok gerilme olursa eğer. Benim çimenlerde e, olmuyor. Şöyle yani düz duruyor. Evet, oyamızın alt kısmı bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçelim. Şöyle.
Üst kısmı çok kolay arkadaşlar. Böyle e, ben burada iki renk kullandım ama e, siz böyle rengarenk de yapabilirsiniz. E, mesela artan ipleriniz varsa, böyle çok az kalan ipleriniz, onları bu oyada değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi ipimi tığıma sabitledim. İlk sinek kanadını içine girdim. Şöyle ipimi sabitledim. En başa çekiyorum. Bir iki tane zincir çekerek başlıyorum. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi tığımı iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi tığımı üç kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Son olarak dört kez doluyorum arkadaşlar tığıma. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki ve iki çıktım. İki tane zincir çekerek ipimi burada koparıyorum. Evet, şöyle arkadaşlar. Diğer açık rengimizle de yapalım. Hemen ikinciye giriyorum. Girdim, ipimi sabitledim. Şöyle en başa doğru çekiyorum. İki tane zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Aynı yere tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi tığımı iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, Sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi tığıma üç kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Son olarak dört kez doluyorum. Aynı yere girip önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Böyle ilmeklerimizi e, genişletmeden sıkı sıkı çekiyoruz arkadaşlar ki e, daha güzel duruyor. Evet, ikinciyi de yaptık. Yani sırayla gidiyoruz arkadaşlar. Bir o ipten, bir o ipten yaparak. Tabii ben mesela diğer modeli yaparken şu ipimi tamamladım. Yani üç tanesi bu ipe denk geldi. Buna yaptım. Bunu atladım, buna yaptım, bunu atladım, buna yaptım. Sonra arada iki tane bu renkten yaptım. Ee, siz yaparsanız o şekilde yaparsınız. Şimdi ben model gösterdiğim için böyle e, bir o rengi kullanıyorum, bir bu rengi. Evet, üçüncüye de girdim, ipimi sabitledim. İki tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi tığıma üç kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Son olarak dört kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. iki tane zincir çekerek koparıyorum. Burada iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Çakmağım da yanmadı. Ee, tek zincir e, çekersek, yani burayı e, yaktığımız zaman <clears throat> açılabilir. Çünkü küçük, e, modelimiz küçük olduğu için e, açılma olabilir. O yüzden iki zincir çekerek e, koparırsak daha iyi olur. Hemen bu ipimi tamamlayayım arkadaşlar. Bakın şu aradakini bıraktım. Buraya açık renk, e, açık mor yapacağım.
İki zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Sırayla gidiyoruz arkadaşlar. Önce bir doladık, sonra iki doladık tığımıza. Şimdi üç kez doladık. Sonuncuda da dört kez doluyoruz. Çok kolay bir model arkadaşlar. Dediğim gibi artan iplerinizi bu oyayla, e, bu modelle değer, değerlendirebilirsiniz bence. Böyle renk renk yapıp. Ben bu şekilde sade yapmak istedim. Yani sade dediğimde aslında iki renk kullandım. Evet, açık rengimi de yapayım hemen. Bunu da e, anlatmama gerek kalmadı herhalde arkadaşlar. Çünkü e, anlaşıldığını düşünüyorum. Çünkü aynı işlemi yapıyorum. Bakın sıkı sıkı çekmeliyiz ki e, daha güzel duruyor arkadaşlar bu kısım. Bakın e, çekerken de zorlanıyorum zaten sıkı, sıkı çektiğim için. Hiç esnetmeden ilmeklerimizi çekiyoruz. Çakmağım da yanmıyor. Evet, şimdi bu kısmı tamamladık arkadaşlar. Şöyle iplerimizle beraber. Şimdi ben şu e, orta kısma da böyle küçük minicik bir e, çiçek yaptım. Çünkü bu orta kısım çok böyle <laughs> boş görünüyordu bana. Gözüme öyle geldi. Dedim oraya da küçük bir e, çiçek yapalım. Şöyle modelimi büküyorum. Şöyle. Zaten ortada bir tane çimen kalmıştı arkadaşlar. O çimenin şöyle tepesinden girdim. İpimi sabitledim. dört tane zincir çektim. Ve yine aynı yere girip kapat, kapattım.
dört zincir yine aynı yere girip kapattım. dört zincir aynı yere girdim, kapattım. dört tane kirpik yapıyoruz arkadaşlar. dört zincirli dört tane kirpik yaptım buraya. Sonra bir zincir çekerek ipimi koparıyorum. Evet, şöyle. Evet, şimdi bu iplerimi hemen temizleyip e, size bitmiş halini göstereceğim arkadaşlar. Evet, iplerimi temizleyip hemen geldim arkadaşlar. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Çok güzel oldu be arkadaşlar. Ben çok beğendim gerçekten. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben mor rengi çok sevdiğim için böyle genelde bu tarz oyaları bu yazmama yapıyorum ve bu renkleri kullanıyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Bu modelimi beğendiyseniz arkadaşlar videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu yeni modelim e, hakkında yorumlarınızı da bekliyorum. E, yeni modelim diyorum. E, ben daha önce hiçbir yerde görmedim arkadaşlar. Böyle bir model düşündüm. E, eğer siz görmüşseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer başka bir arkadaşımız da yapmışsa e, hakkına girmeyelim. Evet, anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. E, umarım e, anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Ee, bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.